Karan gel gel.
Hadi.
Benim canım çok sıkılıyor. Babayı çıldırtalım mı? Hazır uyurken.
Tabii.
Evet, sessiz ol. Hadi gidelim. Karan dinle beni. Şimdi ben sana balon vereceğim. Sen de babanın yanında onu patlatacaksın, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlattık.
Hadi balonu şişirelim. Koş koş.
Batata.
Sessiz ol. Şşt, sessiz ol. Sessiz ol.
Batata.
Seni gel pisi gel buraya. Gel buraya.
Uh-oh.
Gel buraya. Seni var ya.
Patlattı.
Aa, cüce.
Patat. Patlattı.
Seni cüce seni.
Ötemiyorum.
Aa, aklımı aldın ya.
Patlamayın. Patlamayın.
Karan, Karan. Yeni planımız bu. Ben şimdi babanın eline bunu dökeceğim. Sen de burnunu gıdıklayacaksın, tamam mı?
Uh-oh.
Hadi yürü. Şşt, sessiz ol.
Uh-oh.
Karan, babanın burnunu gıdıkla. Burnunu gıdıkla. Hayır, onu değil. Babanın burnunu gıdıkla.
Bak.
Aa. <coughs> Bu ne ya? Her yerime girdi bu.
Çak anneciğim.
Tabii.
Çok iyi. Onunla çakmayaydın iyiydi. Öbür eline çak. <laughs> Günaydın. <laughs> Günaydın. Sakın, sakın yapma. Mustafa bak bunu yapma. Biz seni şakaladık, şakaladık. <laughs> Yapma. Yapma. Şakaladık bitti. <laughs>
Bir gözümü açar mısın?
Gözlerine de <laughs> yapma. Aşk olsun ya. Karan, Karan beni dinle. Ben sana bu tavayı vereceğim. Babanın kafasına koyacağız. Sen de bu kepçeyle üstüne vuracaksın, tamam mı?
Uh-oh.
Sessiz ol ama, tamam mı? Uyanmasın baba. Anlaştık mı? Hadi bakalım gel. Hadi yürü. Ay iyi misin?
Uh-oh.
Karan.
Sessiz ol.
Geldi. Geldi.
Gel anneciğim, sakın vurma, bekle. Bunu koyunca tamam mı? Hadi gel.
Bataya. Bataya. Bataya.
Ya deli misiniz siz ya? Bu ne ya?
Bak.
Cüce! O ne?
Bataya. Bataya. Bataya.
Aklım çıktı ya.
Karan ve Nilo ikilisi. Şimdi bir şaka daha yapacağız babaya, tamam mı?
Para.
Hazır mısın anneciğim? Gel gidip şakalayalım babana. Yürü koş koş koş. Babana sakın dokunma ama. Bu ne, pandaya da sarılmış. Ay ayağım çarptı.
Ya. Arkadaşım siz hasta mısınız ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz bana ya? Ya iki gündür uyumuyorum bak, yol git gel, ne olursunuz beni bir rahat bırakın ya. Cüce bir de dans ediyor burada.
Ta ta ta. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Aren'le Karan'ı da çağırıp Mustafa'yı çıldırtmak için bir sürü oyun buldum. Onları yapacağım. İşte balonlarımız hazır. Bunların iki tanesinin içerisinde Mustafa'nın patlatacağı balonlar var. Ve içleri su dolu. Çok eğlenceli. Çocuklar, Mustafa ne yapıyorsunuz? Bakın ne getirdim size. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Balon patlatma oyunu oynayacağız. Bakın işte burada. Hadi yere oturun bakalım. Oturun yere. Sen de. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Benim dediğim renklere oturun. Stop.
Her
Bekleyin. Şimdi size dur saçını düzeltelim.
Tandaki.
Bu babanın çubuğusu. Şimdi Karan turuncu balonu patlatıyor. Patlat bakalım Karan. Oba! Şimdi Arel mavi balonu patlatıyor. Evet. Baba da kırmızı balonu patlatsın bakalım. Hazır mıyız çocuklar? Bir, iki, üç. Patlatsana.
Bana bunu niye yaptınız ya? Sulu vardı bu.
Şimdi Karan'a mor balon geliyor.
Ya.
Gelsin. Evet.
Aa, o da mı suluymuş?
Hayır. Arel'e açık mavi balon geliyor. Dur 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 dur. Son balon babanızın ve pembe balon geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Islanmış bu ya.
Oh ne de güzel yaptım. Oh olsun. Şimdi sıradakini yapalım bari. Hadi gidelim. Bu unu bu tabağın içerisine dökeceğim. İçerisi birazcık karanlık olacağı için çok anlamaz. Şimdi bunun altına yeter bu kadar bence. Evet. Bunun altına çift taraflı bant yapıştıracağım. Ve Mustafa bunu kaldırırken her yeri un içerisinde kalacak.
Uh-oh.
Hadi bakalım, sıradaki eğlencemiz bu. Bakalım ne yapacak? <laughs> Çok eğlenceli. Hmm, bunlar film. Film mi izliyor? Ne izliyor? Sırada ikinci planımız var. Evet. Bunu buraya koydum. Şimdi Mustafa'dan yardım alacağım.
Yok.
Gidersin anneciğim, gidersin.
Yok.
Mustafa. Mustafa.
Yok.
Mustafa.
Efendim?
Şunu kaldıramadım ya. Bileğim çok ağrıyor. Bir kaldırıversene ya, mutfağa götüreceğim.
Neyi kaldıramadın ya?
Gel gel.
Onu kaldıramayacak ne var anlamadım.
Orada yapma, gel sen. Gel.
Ee, bu kalkmıyor.
Uh-oh.
Ha işte Arel gel anneciğim sen benim yanıma. Gel.
Dur babacığım.
Gel gel sen benim yanıma gel de biz seninle mutfağa gideriz gel.
Önce bir besmele çekelim.
Hadi gel. Aa! Kaçın. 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 Hayır hayır sakın. Sakın yapma. Mustafa sakın yapma. Bu bir şakaydı. Bu bir şakaydı. Gelme. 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 Kaçın çocuklar. Kaçın kaçın kaçın. Kapat anneciğim. Kapat.
Gel buraya, gel buraya.
Git buradan. Git diyor. Git, gider misin? Git tamam. Tamam ya şaka yaptım. Şaka yaptım. Söz bir daha yapmayacağım. Söz bir daha yapmayacağım. Söz bir daha yapmayacağım. Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Fıtı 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 fıtı.
Sana su getirdi, su. İç.
Bu ne lan, bu suyun içindeki ne? Ana al bunu al al, bu ne bu ne? Ya ben bundan çok korkuyorum. Ne bu yeşil yeşil Yusufçuk mu ne bu? Bu içilir mi ya?
Ben içeceğim.
Ay bunlar ne? Bir sürü böcek getirmişler aman. Bunlar ne bunlar? At bunları at at. Bunlar ne ya? Ama ya boşaldı ya.
Gerekiyordu.
Bak hala böcek koyuyor. Bunlar ne ya?
Arel.
Sen de sen.
Bunlar ne? İstemiyorum.
Tamam gel, slime getirdim. Bir şey yapmayacağım. Bak slime. Renkli renkli slime'lar. Gel.
Ne?
Ha.
Ne? Ne?
Haydi bakalım çocuklarla oyun oynayalım.
Ha bak. Ha. Güzel güzel slime'larla oynayın hadi.
Uh-oh.
Sen pembeyi al Arel. Pembeyi al bakalım. Aa. Aa.
Karan sana da bunu verelim.
Bana ne istemiyor?
Ben Beşiktaşlıyım, beyazı ben alacağım. Ya bu ne ya?
<laughs>
Ama bu slime değildi ya. <laughs> Oynamıyorum. Siz benimle hep oynuyorsunuz. Böyle şey mi olur ya?
Gelme üstüme. Mustafa bak gelme. Zaten biraz önce telefonumla komple oyun yaptın. Gelme diyorum sana, gelme. Ay lütfen lütfen. Tamam yapmayacağım. Yapmayacağım, bu sonda. Bu sonda. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım. Tamam tamam sonda. Gerçekten sonda. Yapmayacağım bir daha. Hadi arkadaşlarla vedalaşalım ve slime oynayalım. <laughs> Arkadaşlar yeni bir çıldırtma fikri aklınıza gelirse yorumlarda bize yazmayı unutmayın.